Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hill Climb Racing'deki pars yani parsların tier listini yapacağız, yani parçaların. Şu şeyler var ya böyle e, etkinliklerle veya Hill Climb Racing'lerle özel güçlendirmeler olur. Ha işte onları sıralama yapacağız şimdi. Hazırsanız başlayalım. Hmm, en iyi parçalar sık sık kullanılır. Ya şunların isimleri eğer saçmaysa değiştireyim bazılarını veya hiç değiştirmeyeyim. Evet, yaptım, olmazsa olmaz. Severiz, alırız. Alırım ama ihtiyaca göre. Meh. Kral biz. Pardon pardon. Ee, şimdi başlayalım. Ee, bunun ismini unuttum. Şey, yakıt artışı. Yakıt artışı dedim, pardon pardon. Alevli miydi? Neyse işte. Buna basıyorduk arkadaşlar. Bu size bayağı hızlandırıyor e, seviyeye göre. En az dört üç seviyelerde efsane bir hız veriyor. Yani buraya kadar gelebiliyor bu. Ama tabii ki de bu benzine yani süperbike olarak tabii ki de pardon tabii ki de çok içiyor yani. Dur çekeyim ha. O yüzden de ben bunu tabii ki de alırım ama ihtiyaca göre yani. O da var tabii ki de. Ama benzeri tabii ki de buraya kadar yani düşürüldüğü için buraya kadar alabilirdim ama ihtiyaca göre alırım yani. Doğru. Ee, hava kontrolü. Hava kontrolü aga. Ya lazım olmuyor biliyorum. Hill Climb Racing'de en lazım olmayan eşya gibi gözükebilir ama maalesef bu e, hava kontrolü eğer bu şey takla itişiyle olursa bunu ben buraya alabilirim. Yani severiz, alırız. Pardon, alırım ama ihtiyaca göre. Ama ben bunu tabii ki de düz olarak sayarsak mehe koyacağım. Tabii ki de e, motocross bisikletini bilirsiniz. Onda diyelim havada böyle kontrollü yapamıyor musunuz? Al, al bunu aga, yaparsınız böyle. Hem kolayca takla hem de havada böyle daha kolay akrobasi hareketler yapabilirsiniz. O yüzden de lazım oluyor. Tabi arabadaki karakter e, şey motosiklet veya şey olursa. Öyle neyse. E, takla atışı, takla atışı eğer seviyesi on onsa o zaman efsane. Bu olmazsa olmazdır ama tabii ki de bu e, düz olduğu için, yani kendisiyle şu olmadığı için tabii ki de buraya gelmiyor. Ama ikili olsaydı keşke, yani aslında olabilir. Ben almıyorum ama. Yine de ben buna mehe koyacağım. Eee oh, altın itişi. Altın itişi biliyorum. Birinci seviyelerde kral biz. Neyse. Um, ama ben bunu çoğunlukla şey Adventure'da alırım. O, o yüzden olmazsa olmaz aga. Maalesef. Geldik yakıt artışı. Konuşma. En iyisi. Hep hep etkinliklerde en iyisidir kral. Konuşmaya. Ya tamam, konuşmaya gerek. Um, geldik benzin artışı. Benzin artışı da lazım oluyor ya. Bazı level'larda lazım oluyor. Ama tabii ki de bu yarışlarda çoğunlukla e, itici alırsanız bu itici tabii ki de benzini löp diye hemen bitiriyor beş saniyede. O yüzden de bu tam benzini bitirmeye çok yakınken böyle değil değil öttüğünde ben bunu alın ki çok güzel oluyor. Çünkü hem sizi hızlandırıyor hem size ihtiyaç duyduruyor yani. Neyse. Eğer e, bunu yani itici olsaydı maalesef ben bunu buraya alırdım. Ama tabii ki de bu etkinlik yani adventure olduğu için de adventure'da da olmazsa olmaz alabilirdim ama maalesef severiz alırız diyeceğim.
Geldik. Ee, ek, ek şey ön, neyse artık. Aga bu biliyorum Kral Trigi'de gidebilir. En kötü parça olabilir. Ama aslında bu var ya. Ne yaşıyorsun? Ben bunu bugün okudum. İyi ki de bugün okudum. Bugün anladım. Bu var ya. Şey kırılabilir nesneleri e, daha uzun süre yaşatabiliyor. Örnek spoiler. Spoiler'a bu olsa efsane. Aga fark ettiniz mi? Yıkılmacık'ta iki tane eşyalar birbirine çarpışıyor bak. Mesela e, bunun ismi neydi? Unuttum. Neyse. Bir de mıknatıs efsane gidiyor. Çünkü hem uzaktan çekiyor şey adını unuttum benzinleri. Hem de bu benzini bitiriyor yani. Zıt kutuplar birbirini çeker. Okey anlamış ki. Neyse. Kanka bu tek başına olduğu için kral bitir git. Um, ama tırmanma olarak meha alabilirim ama yine de böyle yapacağım. Zıplatıcı boost. Zıplatma boost'u. Zıplatma boost'u olmazsa olmaz. İniş desteği olmazsa olmaz. Kanguru taktiği, taktiği için en iyisidir. Gelelim kanata. Kanatta arkadaşlar e, çoğu videolarda YouTuber'larda kullandığı şeyler. Ama normalde ben bunu buraya alacaktım ama bir düşündüm ki e, bu tek tabii ki de. O yüzden tek olduğu için buraya buraya alabilirim. Ama yine de buraya alacağım ben. Çünkü seviyorum onu. Gelelim ismini unuttum. Zincir tekerlek. Zincir tekerlek arkadaşlar e, çamurlu veya böyle bölümlerde kış, çamur. Yani çamur derken şu an ben size. Kış, bug, bug diye bir yer vardı be. Timsahlı olan yer. İsmini unuttum ya. Belki ekrana koyarım diyeceğim de asla ben ekrana koymuyorum, böyle editleri yapmıyorum. Çünkü editleri yapana kadar o CapCut'tan iki saat yükleme şey mey o neyse. Ee, ben bunu kanka tek olduğu için ben bunu mehe koyabilirim ama tırmanma olarak tabii ki de ben bunu çok alıyorum yani. Severiz alırız da koyacağım. Biliyorum çok saçma bir sıralama oldu. Siz nasıl yapardınız yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Açıklamaya koyun ha videonun. Belki yazarım belki yazmam ama bu, bu sefer yazabilirim. Belki. Ee, gelelim kalkan. Kalkan arkadaşlar çoğu arabada berbat bir şey ama tabii de bu e, Adventure'da efsane bir şey, o yüzden olmazsa olmaza koyabilirim. Ama maalesef biz Adventure ve şey konuşabilirdik ama aslında öyle konuştum çoğunlukları şunları da. Bir dakika ben bunu değiştiremem. Heh. Ben bunu tabii ki de yarış olarak da düşünürsek yarışlarda lazım olabiliyor ama maalesef biz bunu bu sefer hmm, ihtiyaca göre alırım diyeceğiz hadi. Gelelim mıknatıs. Mıknatıs. I'm the Viking. Neyse. Ee, bu burada kalsın. Yok lan bu buradaydı. Mehteydi. Oğlum sen niye hep elime çarpıyorsun? Bu taklit işi hep elime çarpıyor. Galiba gel beni al diyor. Gelelim. Aşırı yüklü turbo. Aşırı yüklü turbo. Efsane. Bunun ismini hatırladım. Diğerleri nasıl? Oğlum, o ne lan? Şurada bir şey var. Ana reklam yedik galiba. Dur bekleyin ya. Evet reklamın altında şey geldi. Ee, lan bıraksana. Lan bıraksana. Ha. Evet reklamın altında bir tane çarpı vardı, ona bastım. Neyse beş dakika olmuş lan ne ara. Ha, bu video on dakika gibi yaparız ya da yedi dakika. Ee, gelelim tek teker itiş. Tek teker itiş arkadaşlar. Ee, Yıkıl tek teker e, etkinlikleri yani olursa bu e, olmazsa olmaz alırız. Ama tabii ki de e, o etkinliklerde arkadaşlar size ne yardımcı oluyor diyeceksiniz. Daha gibi böyle şöyle tepeler oluyor bak bak şu an çiziyorum böyle böyle tepeler oluyor ya. Oradan böyle koşuyorsun vup diye hemen çıkabiliyorsun böyle. Neyse şimdi vup dedim diye dalga geçmiyorum. Vallahi bir top ne şaka yapıyorum. E, bu yani yarışlarda da lazım oluyor, o yüzden severiz alırız'a koyacağım.
Gelelim aşırı yüklü turboya diyecektim. Ben niye bunu diyecek dedikten sonra hemen bunu yaptım bilmiyorum. Ee, gelelim aşırı yüklü turbo. Aşırı yüklü turbo arkadaşlar olmazsa olmaz. Hacker Racing'de arkadaşlar hızlanmak için efsane bir şey. Tabi iki üç seviye dersek bunu severiz alırız koyarım ama yine ben bunu buraya koymak istiyorum. Severim çünkü. Gelelim spoiler. Arkadaşlar spoiler vermek istemezdim ama spoiler'da yani <laughs> şaka yapıyorum oğlum. Ee, ama cidden spoiler vermek istemezdim ama spoiler vereceğim. <laughs> Ee, spoiler arkadaşlar şöyle bir işe yarıyor. Siz arkadaşlar diyelim bunu koydunuz, yani çıktı size ve olduğu için siz de bunu arabanıza taktınız. Tabi arabada o arabaya göre yani hangi arabada varsa. Zaten şey, bazı arabalarda yok, bazı arabalarda var. Yani bir tekerde var ama bir tane araba vardı, onda yok yani. Şeyde var mı lan Snow Mobile? Neyse. Arabaları da sıralayacağım ha, bekleyin lan. Neyse spoiler bence severiz alırız da gider ya. Ama ben bunu hiç almadığım için kral yani meh meh koyalım. Gelelim. Dur lan. Şunu evet buraya koymuştum. Gelelim en güzellerinden biri olan Nitro. Nitro arkadaşlar oyundaki en dehşet, en hızlandırıcı ve benzinle alakalı en güzel sizin kontrol ettiğiniz şey olduğu için tabii ki de bunu yakıt artışının yanına koyacağım. Yakıt, yatkıt aynen yatkıt. Neyse yakıt arka, art, artışı da şöyle. O benzin aldığınızda hızlandırıyor. Nitro ise istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Ve e, benzininiz ne kadar azsa o kadar az oluyor yani bu az oluyor. Çünkü benzini yani hem benzini şey arabaya dolduruyor hem de nitroya alıyor yani fazlalıkları nitroya ver. Anladın mı? Buraya kadar şaka yapayım. Ama cidden öyle yapıyor. Eğer benzininiz yani sıfırsa veya bittiyse veya şu an araba dönüyorsa ama hemen benzini benzini aynen benzini. Ben nasıl konuşuyorum ya? Benzini alırsa o zaman sıfır. Yani şöyle anlatayım. Benzinin bitikken benzin alırsan o zaman benzinin sıfır. Yani hiç gelmiyor nitroya. Ee, ama nitro ile eğer pardon. Ama eğer benziniz fullse ve benzin alırsanız o zaman bunun seviyesi böyle daire gibi etrafında daire çıkacak ve max yapıyor bunu işte kısacası. Şimdi gelelim havai fişek. Havai fişekte arkadaşlar başlangıçta çok iyi başlarsanız size efsane bir yarış veya bir şeyler de olur ama Adventure'da bok gibi. Çünkü oğlum bir şey yaramıyor yani. Şimdi ise bunu nereye koyalım? Ama tabii ki de bunun da yani lazım olan yerleri var. Arkadaşlar siz bunu böyle koyuyorsunuz ya. Başlangıçta mükemmel oynayan eğer siz şu an ben niye her şeyi böyle yarıda yarıda kesip kesip arkaya geriye yere böyle atıyorum? Bilmiyorum neyse. Şimdi e, bu nasıl bir işe yarıyor diyeceksiniz. Bu başlangıçta böyle sizin ekranınızda böyle daire bir şey var ya, böyle hız şeyiniz, metreniz altında altında metre yazıyor. Orada da hız böyle ne kadar gaza bastıysanız veya ne kadar araba hızlıysa orada da bir tane çubuk var. Orada çubukta yeşil bir tane bir küçük küçük yer var. Orada üç, iki, bir tane tam orayı getiriyorsunuz ve hemen yarış başladığında üstte diyor ki böyle koskoca buraya doğru diyor ki kusursuz başlangıç yazıyor. Kusursuz başlangıçta da bu size ekstra hız veriyor. Fış diye uçuruyor işte. Bu arada bu da gidiyor yani, kalıcı değil, böyle diye uçurmuyor. Bilmeyenler için dedim. Ama tabii ki de bu videoyu izleyenler o kadar pro ve efsane olduğu için tabii ki de ben bunu olmazsa olmaz alabilirdim. Ama tabii ki de yarışlarda yani mehe yarıyor bu. Pardon, yarışlarda çok iyi yere yarıyor seviyesine göre. bir ise iki ise pardon, en az dördün altı ise o zaman berbat arkadaşlar yani. Ama yani alırım ama ihtiyaca göre diyelim. Çünkü şey Adventure'da olmuyor. Maalesef. Adventure'da alırsanız bir şeye yaramıyor yani. E, gelelim sonuncusu olan iticilere. Bu arada iticiler ha, uçurmak veya uçurucu veya e, başka şey değil bunun ismi. İticiler. Cidden itici. Oha lan şöyle yapayım. Ee, neyse. Kopyalamış gibi oluyor. Şey iticiler arkadaşlar ne işe yarıyor? İticiler iki tuşu yani gaz ve pedala, pardon, gaz ile frene eğer basılı tutarsanız arabayı uçuruyor. Ama tabii ki de bu zıplatma boostuyla efsane oluyor. Hele ki otobüs şey e, otobüsün bir tane şey şehri şehir bölümü vardı. Oradan çıkıyorsunuz bak şu. E, bunun ismi neydi lan? Yakıt artışı. Yakıt artışı değil biliyorum. Benzin benzin arttıran işte evet. Aa! Bir de zıplatıcı, bir de iticiler efsane bir şey oluyor. Ama benzininizi güzel kullanırsınız. Kullanırsanız ve iticilerin seviye <laughs> konuşamıyor. İticilerin seviyesi iki veya üç olursa efsane olur. En az iki üç. Yani bu kadar. Daha da üstü yapabilirsiniz. Daha üstü yaparsanız bunu kesinlikle e, iki üç seviye yapacaksınız arkadaşlar. Rally arabası için en az üç. E, Süper Dizel için en az iki. Diğer arabalar için iki. Bir tane araba vardı ama o da üç istiyordu. O da Muscle Car galiba. Muscle Car da berbat uçuruyor. Diğer arabalar da güzel. Muscle Car diyeceğim ona. Muscle Car deyince şimdi ayıp oluyor. Bilmiyorum. Kıl deyince şimdi kıl, kıl olmayın bana. Şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi sıralama Kral e, M alırım ama ihtiyaca göre. Şöyle yavaş geçelim. Severiz alırız. Olmazsa olmaz. Absolute. Neyse şaka yapıyorum. Evet, bu videoluk bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu kadar video yani. Ee, bu arada ben Granny videosu yayınladım. İzledin mi? Demek izledin. Nasıldı? Anlat. İzlemedin mi? Git izle. Eğer izlediysen tam izlemedin biliyorum. Hayır ya, hayır yalan söyleme. Hayır, onu izleme, izleyeceksen ak akşam yiyorsa akşam gece üçte yatağına gidelim senin falan. Bu kadar.